Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün Ramazan Craft'ın 7 miydi bir dakika? Evet. En son evet 7. Evet doğru söylüyorum, 7. Arkadaşlar en son 6'yı oynadık. 6. bölümü attım en son sizlerle beraber. 6. bölümü paylaştım ve 6. bölümde evet çok kötü olmuştu. Bayağı kötü olmuştu. Bu evin zaten böyle olmasının sebebi bu. Bu arada saat kaçtı? Evet, time set 105.000 çekeceğiz. Çünkü geçen videoya baktığımda saat öğleden sonra 4'e doğru geliyormuş. Burada da öğleden sonra 3'ü aldım direkt. Aynen. Geçen video biraz kısa olmuştu ve geçen video ne olduğunu kısaca hatırlayalım. Burada bir melek vardı. Evet, burada bir melek vardı. Bu arada arkadaşlar videoyu beğenmeyi de unutmayın lütfen. Evet, videoyu beğenmeyi unutmayın. Geçen bölüme sanki biraz az like geldi. Evet, geçen bölüme yani yine hatır sayılır like var da hani birinci, ikinci bölümden daha az geldi sanki ilgi. O yüzden arkadaşlar lütfen ilginize gösterin. Hani yorumlarda görüyorum ilgiyi ama like biraz sanki düştü. Hemen arkadaşlar beğen tuşuna şu an basın mesela. Her neyse. Burada melek vardı. Evet, melek zaten evi bu hale getirdi ama bizi çok güzel bir yere götürdü. Evet, bu üstümüzdeki zaten zırh da bunun sayesinde, o melek sayesinde. Yukarı doğru çıktı, yükseldi, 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 patladı. Ondan sonra içinden bir şey düşürdü. Hala orada olması lazım. Evet bakın, ha yok o değil lan, o meşale. Şöyle içeri girelim. Evet. Ha şurada bakın, görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar şurada bir top var böyle. O top, evet, bir portal aslında. Geçen bölüm gittik, ona girdik. Çok güzel bir yere gittik. Bir melekler dünyası, melek köyüne gittik daha doğrusu. Angel Village diye bir yerde. Farklı bir dünyaydı, farklı bir biyomdu. Güzeldi yani, iyiydi, hoştu. Bu arada burayı da göstermek istiyorum size şöyle arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi küçük orman çiftliği yapacağım demiştim ya. Bu da arkadaşlar böyle hani şey bu şekilde temelini attım ve boyadım da hani bunun üstüne. Yalnız şu taraflar kaldı. Evet, bayağı kaldı bakın, sadece bu taraflarını boyayabildim. Beğendiyseniz lütfen hani yorumlarda belirtin, beğenmediyseniz de değiştir diye söyleyin, değiştiririm arkadaşlar. Ama ben beğendim ya, evet benim çok hoşuma gitti bu çitlerin bu şekilde olması, bu şekilde boyanması. Ha bir de evet zaten bu videonun bir dakika başlığının konusunu ben şu an atladım. Evet, bu videonun başında yazan şeyi atladım. Arkadaşlar bu videoda görmüş olduğunuz gibi açlık barının üstüne bakar mısınız? Evet, açlık barının üstüne. Dikkat, evet. Açlık barının üstüne fokuslanın şu an. Evet, ne var orada? Su damlacıkları var değil mi? Su damlacıkları ne oluyor? Evet. Bizim susama barımız oluyor. Su barımız oluyor. Arkadaşlar bu su barları niye orada? Yani susama barı niye orada? Çünkü ayrıyetten bir mod daha kurdum ve hani yorumlarda gördüm bunu zaten. Susamayı da ekle, susamayı da ekle, susamayı da ekle diye yorumlar geliyordu. Ben de ekleyeyim dedim arkadaşlar ve evet gün içinde susayacağız da artık. Su ihtiyacı da duyacağız yani. Ve arkadaşlar bununla ilgili de hemen şöyle evet göstereyim. Game Mode'dan bunları almıştım size göstermek amacıyla. Şimdi arkadaşlar Game Mode'dan bunları aldım ve size göstermek amacıyla hemen şöyle tekrar Game Mode'a giriyoruz ve şöyle Rain Collector'ı mesela buraya koyuyoruz, tamam mı? Evet. Bunu zaten daha sonra kendim yapacağım. Sadece size bu videoyu göstermek amaçlı şey yapıyorum. Hatta aslında bir dakika, bunu Game Mode'dan almasam da evet daha güzel olurmuş yani, evet. Hiç Game Mode'a keşke karışmasaydık değil mi? Aynen, çok güzel olurdu ama olsun, tam artık Game Mode'a girdik. Bu arada evet iftar saati de geliyor. Evet, iftar saatini de kaçırmayalım. Ne var iftar için bizde? Evet et var, domuz eti. Şimdi domuz eti de Ramazan Craft'ta yemek pek <laughs> iyi olmaz diye düşünüyorum. O yüzden çürük etli açalım değil mi? Evet, ondan daha iyi olur. Yani ne bileyim hani büyük bir tepki gelebilir. Yani bu oyunda bir şey çünkü oyunda karnımız doyuyor alt tarafı ama hani ne bileyim şu an pek de şey değilim yani.
Çünkü seri biliyorsunuz hani Ramazan'la eşleştirdik seriyi yani. Hani böyle işleştirdik. Şimdi domuz eti de yemeyelim. Evet, oyunda da olsa yemeyelim. Zaten patatesimiz falan varmış ama bunlar sadece orucumuzu açmak için yardımcı olacak. Yani bunları şu an yediğimizde bize herhangi bir yani normal saturation'ımızı kazandırmayacak. Neyse arkadaşlar, siz anlayacaksınız birazdan zaten. Yani patates yediğimizde çok az bir şekilde besin alacağız ondan. Evet, bunu Ramazan pidesini falan hepsini elimize alalım öyle niye de. Saat 8.30'a doğru gelirken şöyle Game Mode 0'a tekrar geçelim. Evet, zaten açlık barımız da bayağı düşmüş yarıya doğru. Evet. 7.30'a 8.30'a doğru geliyor saat. Tamam. Tam iftar saatine tam bir saat kala şu an. Aynen, ben de bunun ne işe yaradığını size şöyle kısaca göstereyim. Arkadaşlar bu Rain Collector, bu sulama moduna ait bir blok diyelim bunu. Aynen bir item ama blok. Evet, blok şeklinde. Ve arkadaşlar Game Mode 1 değil, Toggle Down Fall yazdığımızda yağmur yağdıracağız. Ve arkadaşlar bu Rain Collector yağmurla çalışıyor. Evet, bunun tek ihtiyacı yağmur. Evet, bunun tek ihtiyacı doğal bir şekilde üstten yağmur yağması. Evet, bunun arkadaşlar şöyle üstü açık olduğu sürece, üstü kapalı olursa olmaz. Bakın şöyle, evet, açık olduğunda buradaki bu deposuna görmüş olduğunuz gibi suyu depoluyor. Bakın görmüş olduğunuz gibi, evet, buraya bu su geliyor, su yükleniyor. Yağmurdan gelen sular buraya geliyor. Ve arkadaşlar 8.30'a doğru geliyor saat. Evet, onu da kaçırmayalım. Bir de şöyle bir şey var. Bunun üstünü kapattığımızda hiçbir işe yaramıyor. Şöyle göstereyim hemen. Evet, üstünü kapattığımızda hiçbir şekilde içi dolmuyor. Bu arada evet, ezan okunacak. Saat 8.30'a doğru geldi. Aynen, ezan da okundu. Allah kabul etsin diyerek şöyle orucumuzu Ramazan pidesiyle açalım bakalım. Aynen, Ramazan pidesiyle orucumuzu açtık ama Allah kabul etsin. Şimdi arkadaşlar orucumuzu açtık, tamam. Şu an sıkıntı yok. Sahura kadar şey yaparız, biz yiyeceğimizi hallederiz. Ben şunu göstermek istiyorum size artık. Hemen şöyle üstündekini alalım. Aynen, bunun içine şöyle bakalım. Bu doluyor arkadaşlar, yavaş yavaş doluyor. Ve buna amacımız buradaki boş kovayı koyup evet kovayı doldurması. Yani yağmur yağdığı sürece burada bu su depolanacak. Eğer şu an yağmur kapatsak bile, yani yağmur kendi kendine dursa, kendi kendine yağsa varsayımlarını yapıyoruz şu an. Biz sadece komutla yazıyoruz şu an size göstermek için. Ve arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi bu su burada kalmaya devam ediyor. Yani bu su şu an hala bunun içine giriyor görmüş olduğunuz gibi. Bu su buraya depolandı artık. Bu kova dolduktan sonra burada su kalsa da o su orada kalacak yani artık o onun deposunda, artık o bunun deposunda zaten. Evet, birazdan şahit olacağız buna da. Evet, görmüş olduğunuz gibi evet dibinde bir su kaldı. Bu su hiçbir şekilde buradan gitmeyecek arkadaşlar. Bu su buraya depolandı. Ve arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi normal kovayı koymuştum. Şu an yani bakın ha, şunu da Game Mode'dan aldım ki karşılaştırmak için. Evet, şunu yalnız yanlışlıkla aldım. Onu şey yapmayacağız. Ona şu an bulaşmayacağız. O da bu moda ait. Hatta şu da bu moda ait ama bunlara hiç bulaşmayacağız. Bunları geri Game Mode'a atacağız. Hepsini atacağız. Tekrardan yapacağız zaten bunların. Merak etmeyin arkadaşlar. Game Mode'da pek işimiz yok. Sadece göstermek amaçlı. Mesela normal su. Evet, normal su kovasını sağ tıkladığımızda içemiyoruz. Yani etrafa eğer sağ tıklarsak böyle koyabiliyoruz sadece bunu. Sağ tıkladığımızda şöyle içemiyoruz bunu. Ama arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi elimde bir tane daha bir su kovası var. Biraz daha böyle açık renkli, açık mavi renkli.
Yalnız evet zombi gel. Oo, bunu almam lazım, bir dakika. Evet, kafasındaki işareti de aldık şu an. Mesela şöyle, nerede o? Evet, böyle gittiğimizde yok, burada değil, nerede? Bu da değil, bu beyin. Ha burada aynen, finger, tamam. Parmağı aldık. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar kafamıza parmağı koyduk. <laughs> Böyle artık gezeceğiz. Yok ama kafamıza şu an bir şey gerekmiyor. Kafamızda zaten çünkü evet böyle melek şeyi var. Görmüş olduğunuz gibi böyle kafamızda duruyor daire. Şimdi arkadaşlar geri dönelim işimize. Arkadaşlar şu ikisini karşılaştırıyorduk. Bu içilmezken bu güzel bir şekilde içilebiliyor. Yalnız şu an su barımız çok çok dolu olduğundan, yani su ihtiyacımız olmadığından bunu içemiyoruz ama arkadaşlar şöyle bunu içtiğimizde 5 su barını dolduruyor. Yani 5 tane su barı bunu içtiğimizde arkadaşlar doluyor. Onu da söyleyeyim, yani normal su kovasındaki suyu hiçbir şekilde içemiyoruz. Bunu içebiliyoruz ama şu an gösteremiyorum. Şu an susamam lazım. Onu da hani size göstermek için. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi açlığımız da evet bayağı bir düştü. Açlığımız da şu an 2 bara düştü ve aynı zamanda hemen başladı susama barımız da düşmeye. Arkadaşlar şu an su barımızdan da susama barımızdan da görmüş olduğunuz gibi evet eksilmiş durumdayız. Bir tane eksildi şu an ve arkadaşlar şu an göstereceğim, bakın. Bu içilmiyor, gördüğünüz gibi normal su kovası içilmiyor. Sadece etrafa koyabiliyoruz normal bir şekilde. Ve arkadaşlar bu elimdeki diğer temiz su kovası, evet görmüş olduğunuz gibi lıkır lıkır içiliyor. Evet, lıkır lıkır içtik ve evet oradaki eksiğimizi doldurduk. Daha hatta biraz daha fazlasını doldurduk. 5 tanesini doldurduk aslında. Orada 1,5 boşluk vardı. Yalnız bunlar evimin bahçesinden, oradan buradan şuradan her yerden çıkmaya başladılar. Bu yaratıklara sinir oldum artık. Şimdi ben bunlardan kaçacağım ama nereye kaçacağım? Evin içine girsem de. Ay yok, aslında evin içi güvenli ya. Aynen, buradan gelirse gelir. Buradan da gelirler. Evet, buradan bayağı ev, yani ev bitmiş. Ev denen bir şey yok şu an, yok. Evet, bayağı ev denen bir şey yok şu an. Çünkü buradan bak mesela iskelet vuruyor. Evet, cayır cayır oradan bize vuruyor şu an. Evet, bak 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 bak, gördün mü? Iskala da buraya vurdu. İskeletler bildiğim vuruyor yani. Oradan buradan şuradan. Evet, şu işte hemen şöyle hop koyalım. Aynen, çok güzel. Creeper gelemesin ama zombi de buraya girmiş. Arkadaşlar burayı tamir edeceğim ben. Ben burayı dekore edeceğim tekrardan. Evet, bu arada saat 5'e doğru geliyor ve 5'e doğru gelirken bizim sahur için yiyeceğimiz var mı? Sahur için yiyeceğimiz inşallah vardır. Bu arada şunları da game moda atmamız lazım tekrar arkadaşlar. Game mode 1'e geçelim ve hemen şunları tekrar game moda yollayalım. Şuradakini de hemen kırıp game moda yollayalım. Bunların tekrar şeyini kendimiz yapalım. Bir dakika, kendi şeyimizi atmayalım da game moda. Şunu da atabiliriz, tamam. İşimize tamam, bunu da at. İşe yaramaz bunlar. Tamam, Game Mode 0'a tekrar geçebiliriz ve Game Mode 0'a geçip tekrar evimize doğru gidelim. Evimizde diyoruz da evet şu an evden eser yok yani ortalıkta. Evet, görmüş olduğunuz gibi Creeper bayağı hani buraya taşınmış durumda. Yani bizim yerimizde Creeper oturuyor şu an evde. Evet, Creeper bildiğiniz gelmiş buraya taşınmış oturuyor. Aha, oradan da bir şey geliyor, buradan da bir şey geliyor. Her yerden bir şey. Bak, aha, iskeleti görüyor musun? Nereye girmiş bak, iskelet buraya düşmüş. Oradan vuruyor gene. Evet, bunları da böyle öldürmeye çalışıyoruz. Tamam, çok güzel. Buradaki şehrimizi kırdık. Yani etrafı da kırdık döktük. Mükemmeliz ya. 10 numarayız ya bu aralar. <laughs> Evet, saat 5'e doğru gelirken hemen yiyeceklerimizi elimize alalım en azından. Her şeyi alalım. Yenebilen her şeyi elimize aldık ve evet şöyle gidelim şu tarafa doğru. Şöyle patatesimizi Yiyebilir miyiz? Yok. Evet, riski yedik, tamam. Doritos riski yedik. Çok güzel. Patatesimizi şu an yiyebilir miyiz? Yok, yiyemeyiz. Yiyebiliyoruz. Bir dakika, patatesi de yiyelim hemen şöyle. Evet, ye kardeşim patatesi. Ye kardeşim. Oğlum yürü git ya. Örümcek misin nesin? Git şuradan ya. Yapma şöyle şeyler ya. Oradan buradan zıplıyorsun üstüme ya. Cık. Olmaz ki ama böyle ya. Dur bir dakika. Şimdi çürük et. Kardeşim hiçbir şey yiyemiyoruz ki şu an ya. Bildiğin hiçbir şey yiyemiyoruz ya. Bir dakika, şunu ye. Hadi dolduralım midemize. Hadi dolduralım midemizi. Son anlar artık. Son anlar, son anlar, son anlar, son anlar, son anlar, son anlar. Abi tamam. Tamam, bıraktık. Evet. Ezan okundu artık. Evet, niyetimi diyelim ve niyetimizi de edelim. Evet, şu an başladık oruca. Yani kalbimiz 4. Açlık barımız 3,5. Evet, 3,5 açlık barımız. 4 kalbimiz. Ve şu an oruçluyuz. Oruca başladık. Enderman burada. Evimiz yıkılmış bir durumda. Evet, Ramazan Craft çok zor. Çok zor. Açlık kötü. Susuzluk, gerçi susuz değil şu an Allah'a şükür ama açlık kötü, susuzluk kötü. Kötü, her şey kötü. <laughs> Evet, evsizlik de kötü. Her şey kötü. Görmüş olduğunuz gibi evimiz yok. Açız. Susuz değiliz ama birazdan susayacağız da. Ne yapacağız bilmiyorum. En azından bari şu Rain Collector'ı kendimiz yapalım. Evet, bu arada ölürsün öyle, tamam mı? Ölürsün öyle. Bana doğru gelirsen ölürsün öyle şerefsiz. Güneşten yanarsın öyle. Bu arada Enderman bayağı şu an etrafta cirit atıyor. <laughs> Evet, yatağımız falan yukarıda abi. Bakar mısın? Yatağımız, her şeyimiz yukarıda ya. Ben bunun hepsini teker teker dart bile koymuştum abi ya duvara. Teker teker game mode'dan girip hepsini dekore etmiştim ama. Evet, şimdi bir tane Rain Collector yapalım kendimize. Şöyle, evet, Rain Collector'ımızı arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi yaptık. Game mode'a atmıştık. Şimdi kendimiz yaptık tekrardan. Bunu dışarı tekrar aynı yerine koyalım, kapının önüne. Orada bayağı iyiydi. Hatta oraya değil de şeye koysak. Şuraya bir yere koysak olur mu? Hatta şurası iş görür mü? Yani burada evet olur, yani burada da olur. Yani yukarıda üstü kapalı üstü açık olduğu sürece pardon. Sıkıntı yok yani. Yağmur yağdığında tamam, bunun içi dolacaktır. Ve evet, gerisi zaten kovaya kalıyor. Aynen, kovayla alacağız. Yani kovayı buraya koyacağız. Buradan temiz suya dönüştürüyor zaten bu kendisi. Eğer o olmasaydı ne olacaktı peki arkadaşlar? Yani bu Rain Collector olmadan da suyu tabii ki içebiliyoruz. Şu şekilde içiyoruz. Hemen göstereyim. Clean, aynen bunu yaptık ya daha mesela clean water bucket, yani temiz su kovasını. Bunu arkadaşlar normal o kovayı ısıtsak da yapabiliyoruz. Yani o kovayı bildiğiniz gelip ısıtsak aslında yapabiliyoruz ama hani ne gereği var değil mi? Tekrar oradan su al, buradan su al. Buraya direkt suyu depoluyoruz. Elimizde bir kova olduğu sürece veya bir kap olduğu sürece geliyoruz burada alıyoruz ve evet daha sonra temiz suya dönüşüyor. Lıkır lıkır içiyoruz ve filtre falan olayı da var. Ona en son geçeceğiz. Yani şu an sadece bize bu Rain Collector yeterli olacaktır. Suyumuzu içmek, susuzluğumuzu gidermek adına. O kadar arkadaşlar. Bu bölümlükte bu kadar olsun. Çünkü biliyorsunuz ben her bölüme en fazla iki şey yapalım diyorum. Çünkü hani mesela bu bölüm Konusu su oldu. Şurayı gösterdim, burayı gösterdim. Evi yapacağımı söyledim. Hani daha da uzatmak istemiyorum ki diğer bölümlere de bir şey kalsın. Çünkü bayağı bölüm var önümüzde. Yaklaşık 20'den fazla bölüm var yine önümüzde. Ve yapacak şeyler kısıtlanmasın. Evet, kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bir dahaki bölüm inşallah evim güzel olmuş olur, düzelmiş <laughs> olur. Yani bir evim olmuş olur en azından bir dahaki bölüm. Çünkü şu an buna ev bile diyemiyorum. Başımızı sokamıyoruz çünkü. Yani her şey hallolmuş olacak. Burakalarda geliyor seri, evet. Burakalarda geliyor. Çekmiş olacaklar herhalde. Bir dahaki bölümü ben attığımda onlar da atmış olacak inşallah. <laughs> Onlar çekemiyor. Onlarda bir sorun var, anlamadım ama çözeceğiz, tamam. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.